Allah kalem ile insana ilmi verdi ve insanı bu özellikle de hayvanlardan ayırdı. Bakın değerli Müslümanlar, hayvanlar da canlılar, hayvanlar da yiyorlar, hayvanlar da içiyorlar, hayvanlar da birlikte oluyorlar. Maalesef günümüzde kimi Müslümanlar bu hususta batılılara, kafirlere benzemeye başlamış. En büyük hatalardan bir tanesi bu. Kafirler hayvanlar gibidir, hayvanlardan da daha sapkındırlar. Tek istekleri dünya metaıyla faydalanmak, yemek, içmek ve birlikte olmak. Bu kadar. Başka bir düşünceleri yok. Tıpkı hayvan gibidirler. Lakin Müslümanın böyle olmaması lazım. Bir Müslümanın hayatı ilim ile iştigal etmekten, Allah'ın kendisine vermiş olduğu insanı hayvandan ayıran bu akıl ve idrak nimetini kullanmaktır. İnsanı bunun ile şerefli kılmış. O halde sen senin kendisiyle şerefli olduğun meseleye yönelmen lazım. İlme yönelmen lazım. Okumaya yönelmen lazım. Bilgi sahibi ve bu aklı hak yolda kullanmaya yönelmen lazım. Bu Allah Azze ve Celle'nin bize vermiş olduğu en büyük nimetlerden bir tanesidir.